Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Hadi Brawl Stars arkadaşlar. Hadi Brawl Stars. İşte. Bunlar... Arkadaşlar birinci karakterlerimi göstereyim sonra. Arkadaşlar bunları yavaş yavaş çevireyim, siz bakın. En sevdiğim karakterim de Edgar hiper şarjı ile. O kadar seviyorum ki hiper şarjı aldım arkadaşlar. Öyle. Ve hemen başlayalım. Bu, bugünkü amacımız bugünkü amacımız sekiz yüz sekiz bin kupa yapmak. Belki sekiz yüzden de çok yaparım arkadaşlar. Çok zamandır video koymuyorum. Biliyor musun neden? Ben sıkıldım artık arkadaşlar. Video koyuyorum koyuyorum ama siz abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Hiçbir şey atmıyorsunuz. Ben de uğraşıyorum burada e, video çekmek yani. Her şeyi yapmak istiyorum. Sizin için her şeyi yapmak istiyorum. Bam bam bam. Yeah. Kazandım. İkinci round. Bunu, bunu da kazanabilecek mi? Çok pis karakterler. Bu ne lan? Bir böyle karakter mi seçilir böyle? Böyle zamanda çok güzel karakteri alsan lan. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. sekiz yüz oldum. sekiz yüz değil lan. yüz seksen iki oldum. Bakalım iki yüz olabilecek miyim? Aha. Ay hiçbir şey çıkmadı. Aha ne kadar? yedi yüz, yedi yüz, dokuz yüz, yedi mi? yedi bin dokuz yüz seksen sekiz. Hemen yine oynayalım. Çok eğlenceli. Hatırlıyorsunuz ki Brawl Stars hiç çekmiyorum. Bir, bir seferinde Nulls Brawl çekmiştim arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz ki. Hal Halid'in e, kardeşi de oyunda. Arkadaşlar Halid'in kardeşi de oyunda. Biliyor muydunuz? Onu davet etmedim yoksa video olmazdı. Edgar çok tehlikeli. Yani gel buraya. Biliyorsunuz ki Edgar çok az canlı ama ben onu yeneceğim. Ha ha ha. Aa, Crow yendi. Ultim doldu işte bu. Uuu, ekip ulti. Herkesin ultisi var. Piper şimdi vuruyor arkadaşlar. Aa, o da kadabra. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Hemen gel. Aha, Edgar bana saldırıyor. Nereye? Ay. Piper ne olursun. Bakalım. Aha, ikiye bir. ikiye karşı bir.
Hadi ne olur lan. Yen şunu. Edgar'da ne var ki? Edgar. Piper'ın daha az canı var lan. Piper'ın daha az canı var. Oo, Bull geldi on bin canlı. Hayır. Lan Piper değil la. Şimdi görürsünüz siz. Şimdi yedim sizi ya. Avda kadabra. Bir bok da yaramadı ki. Gel buraya sen yiyeceğim. Alın lan. Al. İntikam. Al. Al intikamı. Lan o neydi? Ben ultimi vuramadım ki. Neyse. sekiz kupa daha geldi. dokuz kupa. Aha. Ben bunu biliyorum. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Aa, olmadı. Bazen de oluyor arkadaşlar. Siz de bu taktiki yapın.
O da iminci
Uuu, Frank'ın.
o da iminci yüz bərri çoru.
Bakayım. Oo.
Çuru penc bərri
Mutasyon.
Zanda həftə peştə sefərə.
Frank'ın mutasyonu geldi. Frank'ın neyi varmış? Güzel güzel. Şurada. Aa, vur, vurunca zehir geliyor.
İnə yol da suyəni, yol kletka bıkəni adarvalı.
Zehir. Bu ne? Hiçbir şey yok. Yine oynayalım. Huu, üç kupa daha lazım arkadaşlar. sekiz yüz olacağım. <laughs> sekiz yüz olacağım arkadaşlar. Siz de Brawl Stars siz, siz de Brawl Stars indirin arkadaşlar. Oynayalım. Lan!
O dedim ki, bu demək ki, başım anay
Lan tren mi bu? Arkadaşlar hızına bakın.
Dazgah da
Arkadaşlar. <laughs> Hızına bakın arkadaşlar. Frank uçuyor. Gel buraya lan, uçuyorum ben. Hiç kim benim gibi uçamaz. Lan az canım var da. Sen beni mi yeneceksin? Allah belanı. Huu. Gördünüz mü? Leon'u. Leon öldü benim sayemde. <laughs> Bakalım. Oo, Colt da bu aramızda. Şimdi Colt'un işini bitireceğim.
Taksi dindən oradan baş xəbir versə, ki halı kiri göndə bu damı xo.
Lan. Sen Allah, hiçbir şey yapamadım ki. Crow yaptı işte.
Həmiyə xəmir boşe.
Hepsi Crow yaptı. Başarılar Crow.
Başım boşe.
Oo.
İndi başım boşe.
Şimdi sekiz yüz oldum arkadaşlar ve
Nodədən.
kırk iki
Nevəjun işim, nevəjun işim.
karakterim olacak arkadaşlar.
Şıma kelime
İşte bu.
Ama bacım koydu əməli.
Lily.
<gasps> Efsanevi arkadaşlar. Uuu, Leon. Leon alacağım. Lan. Leon alacağım. Aa, Leon.
Bana
sekiz, sekiz bin kupa yaptım arkadaşlar. sekiz bin.
Hey yuniki, yani yuniki.
sekiz bin sekiz bit. <laughs> Uuu, çok güzel. Sonunda sekiz bin olmayı başardım. İşte bu. Neyse. Yine oynayalım. Yine bu yıldızı alalım. Bakalım ne çıkacak. Efsanevi çıkarsa ya. Var ya. Üf be. Ben bunu bu videoyu çekerken siz de videoyu beğenin. Frank mı orada? <gasps> Eşek sıpası orada la.
Zoyla zorda.
Lan Frank orada. Ama kostümü yok ki. Da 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 da. Of, ben öldüm. Sizi Frank var ya git. Oo, onların Frank'ı da gitti arkadaşlar. Şimdi yendik sizi. Colt, senin kafam çalışıyor mu? Ne olur ölme. Allah'ın belası, Allah'ın cezası. Deli misin lan sen? Al lan, al payını. Ben de vurdum ya. Bu ne ya? Frank değil. Ayı sanki ayı. Yüzde yüz ayı bu. Psikopatın biri psikopat. Gol. Yapma ya. Ne güzel gidiyordum işte. Dört kupa gitti, o ne be? Dört kupa ne? Ben Frank'ı almayayım daha iyi. Ben en sevdiğim karakterimi alayım. beş yüz kupa mı? Ben bunu bin yapayım.
Çiçeği. Ama bazı
Ben bunu bin yapayım. Şunu gördünüz mü arkadaşlar?
çabuk bazı mondu
Godzilla'nın. Oo, Shelly'e bakın arkadaşlar. Shelly resimli mesimli. Kim çekti seni böyle? Şimdi yedim sizi. Gelin bakayım buraya. Frank. Ayı gibi ayı. Ayı gibi ayı. Seni öldüreyim sonra. Tamam mı oğlum? Ölme la. Ne olur ölme la. Allah'ın belası. İkiye. İkiye mega.
Hala bir şey gidiyorsan korabe. Hala bir şey
Allah karşı be kar. Ne var? Al payını al. Al payını.
bir
Allah. Çabuk dol. Al. Al payını. Allah'ın belası o neydi? Öleceğim. Öleceğim. Vallahi billahi öleceğim.
Öleceğim. Ne öleceğim? Ne olur ölmeyeyim. Ölmeyeceğim. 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 Hayır. Neden öldüm ya? Edgar da şarj. Allah'ın cezası. Deli misin lan sen? Psikopat. Ne var lan? Beni mi dolduracaksın? Allah ne olur sen. Şelliye bakın. Şu şerefsizi öldür bak. Şu şerefsizi öldür. Psikopatın biri psikopat. Altı kupa ne lan? Aha. Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Kupa mupa gelmedi. Altı kupa daha geldi. Altı kupa daha gitti. Hiçbir şey gelmedi. Öyle diyeyim. Halit ne? Salman nerede? Salman oyunda neyse. Oyunda değil şu an. sekiz bin oldum. Şu kırmızı şey ne arkadaşlar? Bu ne? Yorumlara yazın. Hmm. Şunu bir bir kere daha oynayayım ve bitiriyorum. Yıldızlı alalım, bitiriyorum. Yıldızda efsanevi çıkarsa var ya. Edgar'ın her şeyini almak istiyorum. En süperi robot. Mavi robot. Edgar kara maskeli. Bende var sadece. Siyah maske. Burada biri var. Yüzde yüz. Aa, yüzde sıfır. <laughs> Öyle. Çılgından bayılacağım şimdi ha. Lan. Bunda hiçbir şey olmaz ha. Şimdi ben hiper şarjı doldurayım var ya. Bu milleti ben sökerim. O neydi lan? O ne? Ne var lan? Ne var? Çıldıracağım bak. Ultim de boşa gitti. Sen ölme bari. Çok kızgınım biri. Bunu öldür. Bunu öldür. Beş kupa ne lan? <laughs> Ark.
Aman
Neden? Arkadaşlar şuraya bakın. Kupama bakın. Neden? Şimdi yine oynayacağım. Bana ne lan? Yine oynayacağım. <laughs> Şunu kazanayım be. Çabukça oynayayım. Vaktim de çok az.
Lori ve Lori. Colt. Başımın belası. Sen Allah. Allah. Bu ne la? İyi oyna bari. Lan bir tane vuramadın ha. Lan sen de başlama. Allah, kim var orada? La.
Sana kavun da sana kavun.
Uy. O neydi la?
Siyah siyah.
Gördünüz mü? Hesaplaşma. Şimdi yedim sizi. <laughs>
Ne ne? Hasan böyle
Eğer bunun devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlara bir yazın. Eğer Minecraft videosu çekmeyi istiyorsanız yorumlarda iki yazın.
Yüz
Allah. Ben gitmem oraya lan. Ben gitmem. Canımı doldurayım sonra giderim. <laughs> Öl. Öl.
Ha ha.
Lan bu. Şerefsiz herif. Deli gibi oynama.
İyi bırakmışlar tabii.
Hadi. Lan. Max. Ne oldu sana? Anlamadım. Allah'ın belası. Sen kimsin? Bela bela. Ay bela. Öldü ki. Arkadaşlar öldü. Kim vurdu acaba? Görmedim. Oynamam. <gasps> Süper Ender arkadaşlar. Açıyorum. Uuu, gizemli. Lan bu ne la arkadaşlar. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Yine sekiz bin oldum.